Sosyal medya çocuğunuzun zihinsel ve duygusal sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir. Peki nasıl önlem alabilirsiniz? Sosyal medya platformlarını gençlerimizin aşırı ve kontrolsüz kullanımı, dikkat problemlerinden özgüven eksikliğine, hatta depresyona kadar çeşitli sorunlara yol açabiliyor. Bu dijital dünyayı nasıl daha sağlıklı bir şekilde yönetebiliriz? BrainFit Ataşehir olarak çocukların ve gençlerin dijital alışkanlıklarını dengelemelerine yardımcı olan programlar sunuyoruz. Egzersizlerimiz dijital detoks ve farkındalık teknikleriyle birleşerek onların gerçek dünya ile daha güçlü bağlantılar kurmalarını sağlıyor. Ayrıca duygusal dayanıklılıklarını artırarak sosyal medyanın olumsuz etkilerine karşı daha dirençli olmalarına destek oluyoruz. Çocuğunuzun dijital dünyada kaybolmadan sağlıklı ve dengeli yaşam sürdürmesini istiyorsanız ücretsiz demo seanslarımıza davetlisiniz. BrainFit Ataşehir'de dijital çağın zorluklarını birlikte aşıyoruz.